Doğru kaynak derken biz kamera öncesi konuşmamızda da kısaca bir Azerbaycan ve Türkiye'nin sanat tarihinden bahsedelim diye konuştuk ama siz dediniz ki bir program yetmez, uzun zaman lazım. Kısaca mesela hangi kaynaklara başvurmasını önerebilirsiniz veya özetleyecek bir bilgiler versek, yani karşılaştırmalı olarak.
Evet. Şimdi bir kere dünya sanat tarihi ile ilgili 1961 yılında çıkan, Rusya Moskova'da çıkmış çok önemli bir kaynak kitap var.
Hı hı.
8 ciltli bir kitaptır.
Hmm.
Her cildi 600-700 sayfalıktır.
Vay.
Binlerce sayfası olan Rusçadır.
Rusça mı? Asıl orijinal.
Tabii ki bu Rus kaynakları ama aynı zamanda bunun Avrupa kaynakları var. Ondan daha da belki geniş var.
Hı hı.
Araştırmacılar neticesinde bu kitaplar ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Şimdi bunu tabii ki profesyoneller ancak okuyor.
Herkese hitap etmez diyorsunuz.
Ama bir de var ki üniversitede veyahut da okulda öğrenenler için de 400-500 sayfalık sanat tarihi kitapları var.
Aha. Hı hı. Hı hı.
Kısa özet olarak veyahut da Türkiye'de basılmış güzel ansiklopedik kitaplar var.
Hı hı.
Çok geniş yayılmış değil de daha hızlıca anlayabilecek şekilde bilinen kitapları kaynak olarak alırlarsa onlar için elbette ki çok yararlı olur.